Değerli müşterimiz, 30 yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Hepinize güzel bir perşembe günü diliyorum. Bugüne başlarken global piyasalarda dünkü Amerikan piyasalarındaki sert satışlardan sonra ABD vadelerinin hafif artıda olduğunu devam ediyoruz. Ama Amerikan piyasalarındaki dalgalanmanın özellikle Japonya piyasasını da %2'lik negatif bir seyirde devam etmesine neden olduğunu söylememiz lazım. Dün ne oldu? Evet, dün Trump'ın açıklamaları özellikle çip yapan, elektronik çipler yapan şirketlerin hisselerinde çok ciddi satışlara sebep oldu. Trump ne dedi? Trump özellikle birincisi Tayvanlı şirketleri eleştirdi ve Tayvan'ın Amerikan çip endüstrisine büyük zarar verdiğini söyledi. Amerika'nın Tayvan'ı uzak doğuda koruduğunu Çin tehlikesinden, bunun için bir ödeme yapması gerektiğini söyledi. Onun dışında tabii ayrıca özellikle Japon şirketlerini, çip şirketlerini Çin'e satış yapma ve avantaj sağlamakla suçladı. Ve bununla birlikte bütün şirketlerde çok ciddi düşüşler oldu ki aslında baktığımızda tüm çip şirketleri ikinci çeyrek sonuçlarını açıklıyorlar. Oldukça iyi sonuçlar gelmeye devam ediyor. Buna rağmen dün %5 ile %10 arasında ciddi düşüşler oldu. Tabii burada teknoloji ağırlıklı Nasdaq endeksinin %2.9 gerilemesine sebep oldu. Tabii Amerikan endekslerinin bu sene özellikle Nasdaq'ın çok ciddi şekilde pozitif ayrıştığını söylüyoruz. Bunda da 8-10 tane yüksek teknoloji şirketinin performansının katkısı çok büyük. Bu şirketlerin değerlemeleri hakkında insanların hafif endişeli hissettiği de bir dönem. Böyle olunca satışlar bir anda panik haline dönebiliyor. Ama çok kısa vadede trendi değiştirecek bir nokta değil. Ama şunu hatırlamamızı tekrar tekrar hatırlattı bize bu. Trump'ın ilk seçildiği döneme düşündüğümde Trump çok neredeyse her gün konuşan bir başkan. Özellikle Amerika'yı biliyorsunuz ana stratejisi de MAGA denen, yani Amerika'yı tekrar büyük ve ihtişamlı yapma stratejisi.
Bunun içinde çeşitli ülkelerin Amerikan sanayine eğer herhangi bir negatif etkisi varsa bunlara karşı kotalar koymak, gerekirse Amerikan dolarını zayıflatıp daha Amerikan endüstrilerini daha rekabetçi hale getirmek gibi hep söylemleri var. Bu da zaman zaman o dönemde de borsalarda dalgalanmalara yol açtığını söyleyebiliriz. Ama burada iki önemli bir konuya dikkat çekmek lazım. Bundan sonra birincisi zaten FED faizleri indirecek. Biliyorsunuz pariteler arasındaki en önemli belirleyici faktör faiz farklarıdır. Şimdiye kadar ABD faizleri hep çok avantajlıydı. O avantaj da yavaş yavaş azalmaya başlayacak önümüzdeki dönemde. Ama ikincisinde de Trump zaten ekonomik büyümeyi desteklemek için daha zayıf bir ABD dolarını tercih edecek politikalar izleyecektir. Temmuz başından beri de dolar endeksine baktığımızda kabaca %2'lik bir gerileme görüyoruz. Yani euro dolar tarafında bundan sonraki dönemde biraz daha euroya işine yarayacak bir döneme girmiş olduğumuzu söyleyebiliriz Temmuz ayı itibarıyla. Bugün Avrupa Merkez Bankası faiz kararı var. Bu toplantıda herhangi bir indirim yapması beklenmiyor. Bir öncekinde yapmıştı biliyorsunuz. Fed'inki de 31 Temmuz'da, bunu hatırlamakta fayda var. Borsa İstanbul dün özellikle bankacılık sektöründe satıcılı bir seyirle başladı. Negatif günün önemli bir kısmını eksi de devam ettirdikten sonra son 1-1,5 saatte tekrar yine toparladı ve günü 11.134 puanda kapadı. Bizim için önemli olan artık yarın Moody's'in kararı olacak. Dediğim gibi orada da bir kademe not arttırımı fiyatlanmış gibi, ikincisi ise oldukça pozitif olmaya devam eder. Piyasanın pozitif olarak devam etmesini destekler diyebilirim. Onun dışında baktığımızda Merkez Bankası özellikle TL'yi desteklemek için DDM faizlerini 5 puan indirerek 35 puana çekti. Yani bunlar 22 Temmuz'dan itibaren geçerli olacak uygulamalar diyebiliriz. Zaten son bir seyir 15 ayı TL'ye destek veren politikalarla devam ediyoruz. Bu da devam edecektir. Yani burada herhangi bir değişiklik olmasına beklemeyiz. Dolar TL yaklaşık 3 ay 32,5 seviyesinde devam ettikten sonra burada da son 15 günde çok hafif bir tempoda yavaşça değer kaybettiğini görüyoruz. 33.10'lara geldi. Bu da sağlıklı bence. Ama burada da yine çok önemli bir hareket beklememek lazım açıkçası. Hem yabancıların pozisyonu hem de yerli tasarruf sahiplerinin pozisyonlamaları açısından yaz aylarında da zaten ülkeye döviz girişi olduğu ve dış ticaret açığında herhangi bir kırmızı bayrak kaldıracak bir durum olmadığı için dolar TL'de hızlı bir döviz değer kaybı beklemek doğru olmaz diye genel stratejimizi tekrar hatırlamakta fayda var. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar.
Herkese merhabalar. Bugün Panelsan 77 kuruşluk temettü dağıtıyor olacak. Bu da %1.2 temettü verimine işaret ediyor. Öte yandan vakıf finansal kiralama ve DESADER tarafında bedelsiz sermaye artırım kararı ve SPK'ya başvurular var diyebiliriz şirket haberleri tarafında. Öte yandan sentiment bültene baktığımızda ayın 18'i itibariyle Aksa ve TAV sentiment değeri yüksek olan hisseler listesine girmiş gözüküyor. Öte yandan listede gübre fabrikaları, Anadolu Efes, Bimaş, Tukaş, İş Bankası, Pegasus, Oyak Çimento ve Garanti bulunuyor diyebiliriz. Genel olarak takip ettiğimiz şirketlerden bahsedecek olursak, özellikle otomotiv tarafında ikinci çeyrekte yapılan bu güvenlik sistemi geçiş regülasyonu nedeniyle kampanyalarla birlikte sektörde ciddi bir stok eritme vardı. Bu bağlamda aslında ikinci çeyrekte yüksek adetlerde daha düşük araç başı karlılıkla şirketlerin satış yaptığını göreceğiz. Henüz takip listemizde olan şirketlerin tümüyle ikinci çeyrek hakkında görüşme sağlayamadık. Fakat Tofaş bizim en beğendiğimiz şirketler listesinde bulunmaya devam ediyor. Özellikle Çin'de BYD'nin bu 1 milyar dolarlık 150 bin adetlik araç yatırımı haberinden beri hisse üzerinde de bir baskı var. Aslında büyüyen bir pazarda 150 bin adetlik 2026 itibariyle üretim tarafı baskılayacak olmasa da burada en önemli soru işaretinin BYD'nin ne zaman ve ne kadar vergiden muaf aracı Türkiye'ye getireceği konusu hakkındaki belirsizlik şirket üzerinde bir baskı oluşturuyor. Fakat orta vadede ben tekrardan hatırlatmak istiyorum ki Stellantis'in konsolidasyonu ve K0 modelinin üretimi hakkındaki rekabet kurumundan beklenen haber Şirket için bir katalist oluşturacağına inanıyoruz ve biz Tofaş'ı en beğendiğimiz hisseler listesinde tutmaya devam ediyoruz. Ben kısaca bu önerimizi de tekrardan bu sabah itibariyle hatırlatmak istedim. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Ben sözü Umut Bey'e aktarıyorum. Devamında sorunuz varsa alabilirim.
Geri alım olarak Alarko haberi var yine geri alım programında. 48 bin lot daha geri alım yaptı Alarko. 103.9 TL'den 5 milyon TL'lik bir geri alım. Tamamlanma oranı %20'ye ulaşmış oldu bu şekilde. Hemen hemen her gün işte 100 liranın üstünden <clears throat> son dönemlerde geri alım yapıyor. Bunun dışında bu yeni vergi düzenlemeleriyle ilgili şirketlerle görüştük. Uluslararası şirketlere getirilen bir vergi vardı. Asgari %15'lik bir vergi. Halka açık yabancı şirketlerle görüştüğümüzde zaten hani bunun üzerine vergi ödediklerini, o açıdan da hani %15'lik sınırın onları etkilemediğini söylediler. Bir de insentif alan şirketler var. Teşvik alanlar. Onlarla da konuştuğumuzda yeni teşviklerle alakalı bir karar olduğunu ve halihazırdaki teşvikleri etkilemediğini söylediler. O açıdan da onlar açıdan da açıkçası nötr gibi görünüyor. Yani çok bir halka açık şirketlere bu düzenlemenin etkisi olmayacak gibi. Onun dışında ikinci çeyreklerle ilgili şu anda çalışıyoruz. İkinci çeyrek sonuçları üzerinde. Yani tahminlerimiz daha tabii netleşmedi. Bütün şirketlerle görüşemiyoruz çünkü izinde olanlar var, olmayanlar var. Ama hani benim taraf önümüzdeki hafta netleşecek gibi görünüyor. Yarın da görüşmelerim var, hani haftaya da olacak. Ama genel olarak hani enerji tarafında daha önce de belirttiğimiz gibi ikinci çeyrekte enerji fiyatları ilk çeyrek gibiydi. İlk çeyrekte de açıkçası tabii düşen fiyatlar görmüştük. Yani enerji fiyatları, elektrik fiyatları ortalama 2000-2100 seviyesindeydi. İkinci çeyrekte de yine 2000'lerde, 2100 yine aynı civarlarda geçti. Şimdi üçüncü çeyrekte zamlar gelmişti. O açıdan dediğim gibi daha önce üçüncü çeyrekler yani enerjiler daha iyi ama ikinci çeyrek sonuçlarında yani çok iyi bir şey beklemiyoruz açıkçası. Ama netleşmedi tahminlerimiz. Netleştikçe paylaşacağız tahminlerimizi. Holdinglerde de işte enflasyon etkisi var. Negatif enflasyon etkisini ilk çeyreklerde hemen hemen bütün holdinglerde görmüştük. Yani zayıf açıklamışlardı. Hatta zarar açıklayanlar vardı. Yine ikinci çeyrekte de bu yine enflasyon muhasebesinin negatif etkisini yani holdinglerde de büyük ihtimalle görürüz. Tahminlerimiz netleştikçe paylaşacağız. Şirketlerle görüştükçe de bildirim vereceğiz. Buradan geri bildirimlerini sabah paylaşacağız. Dediğim gibi daha çok önümüzdeki hafta netleşecek gibi benim tahminim.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.